Başkent İnşaat işin uzmanını sunar.
İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Hassas bağırsak sendromu hakkında merak edilenleri iç hastalıkları ve gastroenteroloji uzmanı Doktor Emre Yıldırım'la konuşuyoruz.
İrritabl bağırsak sendromu, diğer adıyla da hassas bağırsak veya huzursuz bağırsak sendromu denen hastalık, müphem bir karın ağrısı, dışkılama değişiklikleriyle seyreden bir sendromdur aslında. Altında organik bir sebep gösterilemeyen ama hastanın yaşam kalitesini son derece kötü etkileyen bir hastalık grubu. Tek başına değil, birçok hastalıkla birlikte görülebiliyor. Mesela kemik eklem sistemi tutan fibromiyaljiler, ondan sonra kadın genital, erkek genital üreme organlarını tutan bazı kronik hastalıklar, yorgunluk sendromları, depresyon, anksiyeteyle birlikte görülebiliyor. Hastanın yaşam kalitesini son derece kötü etkilediğinden dolayı ekonomik getirisi de çok kötü. Mesela içinde bulunduğumuz ayda aslında irritabl bağırsak sendromu farkındalık ayı. Hatta bugün de irritabl bağırsak sendromu farkındalık günü. Toplumun farkında olması, hekimlerin farkında olması gereken bir hastalık grubudur.
Peki ne sıklıkta görülür?
Dünyadaki rakamlarına bakıldığı zaman aslında %10-15 civarında seyrediyor. Ülkemizde yapılmış büyük epidemiolojik çalışmalar var. Bunlarda da %11,5 ile %14 arasında gösterildiği ispatlanmış bu hastalık grubu ile ilgili.
Peki bu hastalığın tanısı nasıl koyuluyor hocam?
Aslında bu hastalığın tanısı diğer organik hastalıkları ekart etmekle konuyor. Yani organik hastalıklarla benim kastettiğim ne? Kanserlerdir, inflamatuar hastalıklardır, kolitlerdir, çölyak hastalığıdır. Bu hastalıkları ekart ederseniz geriye kalan fonksiyonel bağırsak hastalıkları grubu içerisindedir. Karın ağrısı olmadan irritabl bağırsak sendromu olmaz. Bu karın ağrısı müphem bir karın ağrısıdır. Hasta net tarif edemez nerede olduğunu. Gezici tarzda seyreder. Karın ağrısıyla birlikte aslında dışkılama değişikliklerinin bozulmasının birlikte olmasıyla tanıyı koyuyoruz.
Hassas bağırsak sendromu tedavisinde uygulanan diyet kişilere özel planlanıyor.
Hastalığın 3 tipi var. Bir grubu ishalle seyrediyor, diğer grubu kabızlıkla seyrediyor, diğeri ise ikisiyle birlikte de seyredebiliyor. O yüzden net bir tedaviyi, standartlaştırılmış bir tedavi her hastaya uygulamak doğru değil. Esas amaç bu hastalıkta semptomları azaltıcı tedaviler vermek. Bunun altında diyetle başlayabiliyoruz önce. Aslında net bir diyet yok. Kişiye özel bir diyet var. Diyetten sonra hastanın yaşam stilini değiştirmesi gerekiyor. Bunlardan da fayda göremezse 3. basamakta artık ilaçlara geçiyoruz.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşünceye dek sağlıkla kalın.
Başkent İnşaat işin uzmanını sundu.